Ha, öyle mi yapıyor?
Tabii tabii.
Gel. Abi burada da bir çekim yapsam iyi olur.
Makine de yanaşıyor. Nereye? Ona da bir çekelim ha.
Baba kimmiş sen bakalım? Vallahi ben bilmiyorum.
Teşekkür ettim size buraya gelirken. Çok çok memnun olduk. Öncelikle bizim Konukbekler Belediye Başkanımız Bari Fırat. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ondan sonra bütün köy halkına teşekkür ediyorum. Allah peygamber razı olsun. Bizi rahatsız etmediler. Öncelikle Şeyhmuz Bey'e, ilk güzel şey, özel idaremiz, şey, şefimiz, şey, pardon, özür dilerim. Şeyhmuz Bey, özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadı. Ondan sonra Sayın Valimize çok çok teşekkür ediyorum. Ben bir muhtar olarak iki sefer gittim kapısına, bizi kırmadı sağ olsun.
Muhtarım, hangi köy? Köyümüzün adı ne?
Yaroğlu Köy, Konukbekler Belediyesi'ne bağlıyız. Ondan sonra bizim şefimiz Şeref, Konukbekler Belediyesi'ne bağlı. Allah razı olsun. Özellikle çok çok ona teşekkür ediyorum. Bizi rahatsız etmedi. Ondan sonra 4000 metre civarı 5000 metreye çıkarttılar. Çok çok teşekkür ediyorum başkanım. Bize sahip çıkarken Allah peygamber razı olsun. Bütün teşkilatımıza, bütün işçilerimize, bütün personellerimize çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle kamyon şoförlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Allah herkesten razı olsun. Başkanımız da, Sayın Valimiz de, Sayın Şeyhmuz Bey de. Öncelikle bunlara çok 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 teşekkür ediyorum. Bizi kırmadılar. 1,5 sene uğraştılar. Kapıya gittik, boş çıkmadık, boş dönmedik. Allah peygamber herkesten razı olsun. Sizde de, bütün ekibe de teşekkür ediyorum.
Geçiyor. İki tane personelim var.